Ahmet döndün vurdun.
Haydi bakalım.
Döndü vurdu.
Haydi bakalım Kadir'im sol çatala. <laughs> Evet Yakup, haydi bakalım şimdi çak onu kaleye.
Haydi bakalım. Döndün onu.
Kum onu. Oy.
Hadi be.
Haydi İko.
Evet İlker'im. iki, üç, yapıştı.
Üç. Ahmet hesap kitap iki, üç. O ne oğlum?
Haydi Kadir'im. Uy. <laughs> Evet. Evet. Uy, uy.
Evet. Oy. Oh be, bravo Efe.
Evet. Haydi Ahmet'im. Ne diyorsun? Evet. Uy. Hacı Bekir Lokum.
Bravo. Bak yazdım bunu. Oy. Hadi be.